Hoş geldiniz. Örümcek çekiyorum. Tığıma sardım. 1 2 atlıyorum. Üçüncüye dolduruyorum. 3 kere dolduruyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim araya. Örümcek çektim. 2 atlıyorum. Üçüncüye dolduruyorum. Örümcek çekiyorum. Örümcek çektim. Ortaya 5 kere dolduruyorum. 3 5 kere doldurdum. 1 2 3. Döndüm.
Başlara 2 kere aynı dibe dolduruyorum. 2 doldura doldura gidiyorum. Aynı dibe 2 kere dolduruyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. 5 kere doldurdum. Birden çektim. 3 zincir çekiyorum. 3. Aynı dibe batıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Yine dibe. 1, 2, 3. Yine aynı dibe batıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yine dibe battım. 1, 2, 3 çekip şimdi örümcek çekiyorum.
Yine araya 1 3'te geçirerek 5 kere dolduruyorum. Takıldığınız yer olursa lütfen yorum olarak yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.